Lady Gaga'yı tanıdığını sanıyorsan bu videoyu izlemeden konuşma. Eğer Lady Gaga senin için sadece çılgın kostümler, garip klipler ve birkaç hit şarkıysa bu video tam sana göre. Çünkü bugün seni ışıkların arkasına götüreceğim. Orada bir sahne var ama alkış yok. Bir yıldız var ama yalnız. Gaga'nın gerçek adı Stefani. İçe dönük, kırılgan, fazla hisli bir kız o. Ama sonra bir şey oldu. O kız hem sanatın hem deliliğin sembolüne dönüştü. Ama neden? O sadece pop yapmadı. Bir karakter yarattı. Bir maske taktı. Ama o maskenin altı ne kadar sağlamdı? Bugün konuşacağımız şey ün değil bedeli, kostüm değil sebebi, müzik değil mesajı. Ve bir şeyin sözünü şimdiden vereyim. Bu videoda duyacakların hiçbir belgeselde anlatılmadı. Çünkü biz bugün sadece Gaga'yı anlamayacağız, onun neden hala bu kadar önemli olduğunu anlayacağız. Çocukluğu başka bir seviyedeydi. Küçük Stef'in sessiz çığlığı. Bazı insanlar daha çocukken bile farklı doğar. Ama bu farklılık her zaman ilgi çekici ya da güzel karşılanmaz. Ve işte Lady Gaga da o çocuklardan biriydi. Asıl adıyla Stefani Joan Angelina Germanotta, New York'ta doğmuş, İtalyan kökenli bir ailede büyümüş bir kız. Zengin değillerdi ama müzik evlerinin havasında dolaşırdı. Annesi klasik müziğe düşkündü. Babası ise biraz daha geleneksel. Ama Stefani'nin içindeki o şey anlatılmazdı. Daha dört yaşındayken piyano çalmaya başladı. Ama öyle böyle değil. O yaşta küçük parmaklarıyla melodiler yaratıyor, kendi kendine şarkılar bestelemeye çalışıyordu. Sen düşün artık ne kafada bir çocuktu. Ama işte asıl hikaye burada başlıyor. Okula gittiğinde işler değişti. Çünkü çok farklıydı. Kıyafetleri, konuşması, hayal gücü. Sınıftaki diğer çocuklar için o tuhaf, garip, hatta rahatsız ediciydi. Sadece çünkü kendi gibi olmaktan korkmuyordu ve maalesef o cesaretin bedeli ağır oldu. Sınıf arkadaşları ona garip diyordu. Şimdi düşün, daha on yaşında herkesten dışlanan bir kız çocuğu. Ama bu dışlanma onu ezmedi. Aksine intikamını yaratıcı olmaktan aldı. Bu bölümü izlediysen bir düşün. Sen olsaydın bu kadar erken yaşta Reddedilmeye, ezilmeye, dışlanmaya rağmen kendini sevmeye devam edebilir miydin? Çünkü o etti. Ve işte o yüzden o çocuk bir gün dünyaya Lady Gaga olarak döndü. Kimliğini yitirdi, sonra yeniden yarattı. Stefani'nin ilk büyük kavgası. Bazen hayatta öyle bir an gelir ki ya kalırsın ya kaçarsın. Ama Gaga o an geldiğinde ikisini de yapmadı. Yıkıldı. Sonra yepyeni biri olarak geri döndü. New York Üniversitesi gibi prestijli bir okulda müzik eğitimi alıyordu. Ailesi gururluydu. Arkadaşları geleceği garanti diyordu. Ama Gaga içten içe yanıyordu. Çünkü her geçen gün kendinden biraz daha uzaklaşıyordu. Okulda öğretilen müzik akademikti. Ama onun içinde kaynanan şey tam tersi. Sokakların sesi, kaosun ritmi, karanlığın melodisiydi. Ve bir gün radikal bir karar verdi. Bu dünya bana göre değil deyip üniversiteyi bıraktı. Şimdi burada duralım. Bir düşün. Ailenin hayal ettiği kariyer elinin altındayken her şeyi yakıp bilinmez bir yola çıkmak. Bunu herkes yapmaz ama Gaga yaptı. Girdiği yer müzik piyasasının underground tarafıydı. Barlarda sahne aldı, kulüplerde çaldı. Kimi zaman şarkını kimse dinlemedi, kimi zaman senlik bir şey yok burada deyip onu dışladılar. Hatta kendi yazdığı şarkılar başka isimler için çalındı. İlk ihaneti yaşadı. İlk kez sahnede alay edildi. İlk kez sesinin fazla tuhaf olduğu söylendi. Ama şimdi kritik soru şu. Neden pes etmedi? Neden ben böyleyim demedi de ben kim olduğumu yeniden yazacağım dedi? Çünkü Gaga içindeki o farklılığı artık saklamak istemiyordu. Aksine o farklılığı dünyaya zorla göstermek istiyordu. Ve işte o an Stefani Joanne öldü. Yeni biri doğdu. Lady Gaga. Sadece bir sahne ismi değil, yeni bir zırh, yeni bir kimlik, yeni bir hikaye. Lady Gaga'nın doğuşu gerçek bir kişilik mi yoksa sadece bir maske mi? Bazı insanlar sahneye çıkmak için hazırlanır ama bazıları sahnenin ta kendisidir. Lady Gaga sahneye çıkmadı, sahneye dönüştü. Ama öncesinde büyük bir plan vardı. O normal görünmeye çalıştıkça sistem onu reddetti. Sonra bir gün dedi ki, madem ben bu dünyaya sığmıyorum, o zaman kendi dünyamı yaratayım. Ve böylece bir pe- persona doğdu. Kostümler, makyajlar, saçlar, takma isimler hepsi bir illüzyondu. Ama aynı zamanda bir kalkandı. iki bin sekizde çıkan The Fame albümü resmen patladı. Sadece albüm değil, yeni bir fenomen doğdu. Sanki dünya ilk defa böyle bir şey görüyordu. Bir sanatçı hem poptu hem punk, hem dijitaldi hem ruhsal, hem çılgındı hem kontrol manyağı. Poker Face çıktığında Herkes ritme vuruldu. Ama kimse o şarkının aslında bastırılmış kimlik, bastırılmış duygusallık ve cinsel gizlilik üstüne yazıldığını anlamadı. Gaga demişti, o şarkı hissettiklerimi yüzüme yansıtmaya anlatıyordu. Peki neden? Çünkü şöhretin parıltısının arkasında derin bir karanlık vardı. Gaga o dönemde ün hakkında şöyle diyordu. Şöhret bir ilaç değil, bir virüs. Yavaş yavaş seni ele geçiriyor, seni sen olmaktan çıkarıyor. Eleştirmenler diyordu, Lady Gaga mı konuşuyor yoksa o maskenin altındaki gerçek kişi mi? Ve işte burada en temel soru ortaya çıkıyor. Lady Gaga aslında gerçek mi yoksa sadece dikkat çekmek için yaratılmış bir karakter mi? Cevabı hala net değil. Ama belki de olay tam olarak bu. Kim olduğunu asla tam olarak bilemeyiz. Çünkü o her zaman sınırları bulanıklaştırdı. Görünmeyen bir çöküş. Gaga'nın parıltının altında sessizce yandığı dönem. Işıklar parlıyordu. Kırmızı halı serilmişti. Herkes onun gülümsemesine konuşuyordu. Ama kimse fark etmedi. Gaga içten içe çürüyordu. O sahnelerin tanrıçasıydı. Ama gece olup makyajını sildiğinde sadece bir kadındı ve o kadın bitmişti. Gaga'nın yıllarca sakladığı bir gerçek vardı. Yoğun depresyon, anksiyete krizleri ve en kötüsü fibromiyalji adı verilen dayanılmaz kas ve sinir ağrıları. Bedeninin neredeyse her gün ağrıyla geçtiğini söylüyordu. Ama konserler devam ediyordu. Röportajlar, kırmızı halılar, ödül törenleri ve o hep oradaydı. Hep gülümsüyordu. Çünkü şöhretin içinde ağlamak yasaktı. Şimdi düşün, senin vücudun sana ihanet ediyor. Ama herkes sadece senin kıyafetine, makyajına ve clickbait sahne şovlarına odaklanıyor. Gaga bir röportajda şöyle dedi. Sahnedeyken binlerce insan beni alkışlıyor. Ama o sahneden indiğimde kendimi tamamen yalnız hissediyorum. Bu cümle sadece bir ünlünün duygusal anı değil, bu şöhretin en çıplak hali. İşte bu yüzden Gaga hep şunu savundu. Şöhret bir ödül değil, bir tuzaktır. İçine girdiğinde çıkması çok zor ve belki de en büyük çöküş. Birinin herkes tarafından seviliyor görünmesi ama aslında kendini bile sevmemesi. Bu bölümü izleyen herkesin bir kez durup düşünmesi gerek. Kaç kişi sadece iyi görünmek için ağrısını saklıyor? Kaç kişi sosyal medyada mutlu ama içten içe parça, paramparça? Çünkü belki de Lady Gaga sadece kendi hikayesini anlatmıyordu. Hepimizin içindeki kırık yerlere seslendiriyordu.
Sanatın tanrıçasına dönüş. Gaga küllerinden yeniden doğdu. Bazen biri düşer defalarca ama sonra öyle bir ayağa kalkar ki dünya alkışlamaktan yorulur. İşte Lady Gaga'nın sinemaya adım attığı dönem tam olarak böyleydi. Ve A Star Is Born sadece bir film değil, bir itiraf gibiydi. Gaga bu filmde sadece oyunculuğunu değil, aynı zamanda kalbinin içini sergiledi. Filmdeki Shallow sahnesini hatırla. Sanki ilk defa Gaga'nın maskesiz halini görüyorduk. Kırılgan, ürkek ama gerçek. O sahne aslında Lady Gaga'nın değil, Stefani'nin sahnesiydi. Ve sonra olanlar oldu. Oscar, Grammy, Golden Globe. Hepsi arka arkaya geldi. Ama bu başarılar pop kraliçesi Gaga'nın değil, gerçek, sade, kırık ama cesur kadın Stefani'nin ödülleriydi. Ama dur, her şey kırmızı halı değil. Tam o sıralarda Gaga, Joanne adını verdiği albümü yayınladı. Elektronik beat yok, çılgın kostümler yok. Sade müzik, sade duygular. Bu albüm ölen halasının anısına yazılmıştı. Bir yas, bir dönüş, bir terapi gibiydi. Albümde şöyle diyordu: Ben artık bağırmak istemiyorum. Sadece anlatmak istiyorum. Sessizce, gerçekten. Şimdi düşün. Onca şöhret, onca şov, onca delilikten sonra bir insanın tekrar köklerine dönmesi kolay mı? Yoksa bu da başka bir dönüşüm müydü? Belki Gaga nihayet kendini buldu ya da belki kendini hiç kaybetmedi. Sadece dünyanın hazır olmasını bekledi. Son söz ne mi? Lady Gaga bu bölümde bize şunu gösterdi. Sanat sadece eğlence değil. Sanat bazen iyileşmenin, bazen de hayatta kalmanın tek yolu. Gaga'nın gerçek yüzü. Kostümlerin ardındaki kadın kim? Tamam, şimdiye kadar Lady Gaga'yı sahnede gördük. Efsane kostümler, çılgın sahne şovları, Grammy'ler, Oscar'lar. Ama bir soruyu daha sormadık. Bu kadının kalbinde ne var? Çünkü Gaga sadece bir pop yıldızı değil, o aynı zamanda bir savaşçı. Ama nasıl bir savaşçı? Silahla değil, iyilikle savaşan biri. Kendine verdiği isim de Warrior of Kindness'tir. Gaga yıllardır psikolojik hastalıklarla mücadele eden gençler için konuşuyor. P T S D, depresyon, panik atak, bu konuları saklamıyor. Tam tersine mikrofonu alıp bağırıyor. Eğer kırıldıysan yalnız değilsin. Ben de kırıldım. iki bin on birde kurduğu Born This Way Foundation tam olarak bu yüzden doğdu. Amacı ne peki? Gençlerin ruh sağlığına dikkat çekmek, okullarda zorbalıkla mücadele, L G B T Q Gençlerin sesini duyurmak. Gaga, L G B T Q topluluğu için bir ikon değil, bir abla gibi, bir koruyucu, bir ses. Sahnede ne kadar yüksekse sahne dışında o kadar alçak gönüllü projelere katılıyor. Terapi merkezleri destekliyor ve en önemlisi kimseyi yalnız bırakmamaya çalışıyor. Şimdi kritik soruya gelelim. Bütün bunlar gerçek mi yoksa bu da imajın bir parçası mı? Bu soruyu birkaç insan sordu ama cevabı hep aynıydı. Gaga mikrofonu kapatınca da aynı şeyleri yapmaya devam etti. Kameralar kapandığında da aynı destekleri sağladı. Çünkü o sahte bir kahraman değil, o acıdan gerçek empatiye ulaşan bir kadın. Ve belki de Gaga'nın dünyaya verdiği en net mesaj bu. Güçlü olmak, kırılmamak değil, kırıldığında hala iyiliği seçebilmektir. Aşklar geldi gitti ama Gaga neden hala yalnız? Tamam, dürüst olalım. Lady Gaga'yı sahnede ne kadar güçlü, özgüvenli ve kontrol sahibi görsek de aşk hayatı tam anlamıyla bir roller coaster. İlk büyük aşkı Luke Carr. Yıllarca birlikteydiler, birlikte büyüdüler. Ama bu ilişki Gaga'nın yükselişiyle yavaş yavaş dağıldı. Çünkü şöhret her şeyi değiştiriyor. Sadece kariyerini değil, kalbini de. Sonra geldi Taylor Kinney. İkili nişanlandı, hatta evlenecekleri söylendi. Ama iki bin on altıda bir anda her şey bitti. Neden mi? Çünkü kamera ışıklarıyla gerçek duygular birbirine karışmıştı. Ardında geldi Christian Carino. Halkla ilişkiler danışmanıydı. Yani işin medya tarafıydı. Ama ironik olan şu, bir medya adamıyla birlikteydi ama ilişkileri medyanın baskısıyla çöktü. Ve tabii ki Bradley Cooper. A Star Is Born'daki o bakışlar, o sahnedeki Shallow performansı, herkes tek bir şey sordu. Bunlar gerçekten sadece oyunculuk muydu? İkisi de hep sadece işimizi yaptık dedi. Ama izleyenler buna hiç inanmadı. Hatta Bradley'nin nişanlısıyla ayrılması bu söylenenleri daha da büyüttü. Ama sonuç ne? Yine bir yarım kalan hikaye. Şimdi biraz daha derine inelim. Gaga bir röportajda şöyle dedi. Aşık olduğumda kendimi kaybediyorum. Sanki sahnede ben varım ama ilişkilerde yokum. Bu laf aslında her şeyi açıklıyor. O kadar güçlü bir karakter ki aşk geldiğinde kendi sınırlarını koruyamıyor. Ve işte bu yüzden diyor, aşık olmak benim için tehlikeli. Çünkü Gaga için aşk sadece bir duygu değil, bir savaş alanı. Ve o her seferinde yeniliyor gibi hissediyor. Ama belki de mesele yenilmek değil. Belki Gaga aşkı hala tanımlayamıyor. Çünkü o Önce kendine aşık olmayı öğrenmeye çalışıyor. Gaga'nın gardırobunu değil, direnişi. Moda ile nasıl konuşuyor? Tamam, dürüst olalım. Lady Gaga'nın kırmızı halıya her adımı eşittir bir manşet. Ama o hiçbir zaman sadece ilgi çekmek için giymedi. Onun için moda sadece kıyafet değil, bir manifest. Mesela şu sahneyi hatırla. Et elbise iki bin on M T V ödülleri. Herkes şok oldu. Ama kimse sormadı neden böyle bir şey giydi. Cevap çok net. Ben bir obje değilim, insanım. Bu elbiseyle hem kadın haklarını savundu hem de askere alım politikalarına karşı çıktı. Yani bu sadece bir parça et değil, bir bağırıştı. Başka bir zaman sahnede zırh giydi ama bu da fantezi değildi. Bir röportajda dedi ki, her sabah kalktığımda kendimi korumam gerek. Bu dünya kırılganlara acımaz. Onun siteleriyle ilişkisi sıradan bir moda sanatçı ilişkisi değildi. Alexander McQueen, Versace, Nicola Formichetti hepsiyle birlikte birer konsept yarattı. Her görünüm bir düşüncenin dışavurumuydu. Yani Gaga'nın sahnede giydiği şeyler sadece dikkat çekmek için değildi. O her kostümle bir hikaye anlatıyordu. Bir acıyı, bir travmayı ya da bir başkaldırıyı. Ve şimdi asıl soruya gelelim. Gaga gerçekten kıyafetleriyle konuşuyor mu? Evet, hem de öyle konuşuyor ki sesi kelimelerden daha çok yankılıyor. Onun her kıyafeti birer protesto afişi gibi. Çünkü o biliyor. Dünya bazen söylenenleri dinlemez ama görüneni unutmaz. Lady Gaga bize sadece ne giyeceğimizi değil, neden giyeceğimizi de sorgulattı. Gaga'nın sahnesi değil, tüm dünyanın sahnesi. O anlar neden unutulmaz? Bazı sanatçılar performans yapar. Lady Gaga ise sahneye çıkınca dünyayı sarsar. Çünkü onun için sahne eşittir kürsü, müzik eşittir manifest, her şarkı eşittir bir mesaj. Mesela Super Bowl iki bin on yedi Amerika'nın en büyük sahnesiydi. Tüm dünya izliyor ve Gaga o ikonik açılışı yaptı. This Land Is Your Land şarkısıyla birlik, barış, insan haklarını savundu. Kimileri dedi siyasete girme ama Gaga cevap bile vermedi. Çünkü onun için sessizlik eşittir suç ortaklığıydı. Gelelim Oscar'a. Till It Happens to You sadece bir şarkı değil, cinsel istismar mağdurlarının acısına yazılmış bir çığlıktı. Gaga o gece piyano başındaydı ama sesi yalnız değildi.
Sahneye onun arkasından onlarca hayatta kalan çıktı. Gözleri yaşlıydı ve birbirlerine ellerini sımsıkı tutuyorlardı. O gece salon sessizdi ama o sessizlik eşitti, dev bir alkıştı. Ve tabii Shallow. Bradley Cooper'la birlikte seslendikleri o sahne tarihe geçti. O kadar sade, o kadar gerçek. Tüm internet tek bir soruyu sordu. Aralarında bir şey var, bir duygu gibi. Ama o gece asıl soru şuydu. Bu şarkı neden bu kadar derin dokundu? Cevabı basit. Gaga asla sadece şarkı söylemez. O hisseder, yanar, parçalanır ve sonra o acının içinden sesini çıkarır. Gelelim asıl meseleye. Lady Gaga neden her performansına bir mesaj yüklüyor? Çünkü onun için sanat sadece bir eğlence değil, her performansın bir farkındalık yaratmasını istiyor. Bir hatırlatma olsun diye. Biz hala hayattayız. Biz hala insanız. Ve bazen sadece bir şarkı bir hayatı kurtarabilir. Son söz. Lady Gaga sahnede sadece şarkı söylemedi. O sahneyle dünya üzerindeki görünmeyenleri görünür kıldı. Durmayan kadın. Gaga'nın geleceği nerede başlıyor, nerede bitiyor? Lady Gaga'yı anlatırken çoğu zaman geçmişine bakıyoruz. Ama belki de asıl ilginç olan geleceği. Çünkü onun için başarı bir varış noktası değil, bir hareket biçimi. O hep yolda, hep dönüşümde. Müzik yetmedi, sahne yetmedi, şimdi de güzellik sektörüne el attı. Haus Labs. Ama burada da bildiğimiz Gaga farklı olmayı seçti. Ruj değil, kimlik satıyor. Fondöten değil, özgüven pazarlıyor. Makyaj yap, kendin ol diyor. Bir reklam değil, bir felsefe. Peki sinema? A Star Is Born sadece fragmandı. Şimdi sırada ne var? Joker, Folie à Deux. Yepyeni, karanlık, psikolojik bir Gaga geliyor. Yeni bir persona mı yoksa bu defa en çıplak haliyle kendisi mi? Henüz bilmiyoruz. Dünya turları, yeni albümler. Evet, Gaga yine sahneye dönüyor. Ama daha olgun, daha sade ve belki daha gerçek. Ama şimdi asıl soruya gelelim. Gaga bir ikon olarak kalacak mı? Yoksa her şeyi yıkıp yeni bir benlik mi yaratacak? Gaga'nın hayatına bakınca yaratıyor, patlıyor, yıkıyor ve sonra en baştan tekrar inşa ediyor. O bir sanatçı ama sadece eğlence için değil, o sürekli evrilen bir varlık, asi bir ruh ve belki de en ilginç olanı ne olacağını kendisi bile tam olarak bilmiyor. Son söz. Belki de Lady Gaga'nın en büyük gücü şu: asla tahmin edilmiyor ve belki de bu yüzden henüz hikayenin sonuna gelmedik. Soru şu: Gaga bir efsane mi olacak yoksa kendi efsanesini bir gün yine yıkacak mı? Bu sorunun cevabını yalnızca zaman verecek. Gaga sadece bir yıldız değil, bir direniş simgesi. Lady Gaga sadece bir şarkıcı değil, sadece bir oyuncu da değil. O bir mesaj, bir direniş, bir medya, bir meydan okuma. Her seferinde sahneye çıktığında şunu dedi: "Kırılabilirim ama yok olmam." O bize şunu öğretti: Kendin olmanın bedeli varsa ödemeye değer. Ağlıyorsan bu zayıflık değil, insanlıktır. Ve en önemlisi, parlamak için mükemmel olman gerekmez. Yeter ki gerçek ol. Şimdi sıra sende. Sence Gaga'nın dünyaya verdiği en büyük mesaj neydi? Yorumlara yaz. Senin cevabını da merak ediyorum. Eğer bu tarz derin, insana dokunan hikayelerden hoşlanıyorsan like tuşuna bir dokun, abone olmayı da unutma. Çünkü bu sadece bir hikayeydi. Sonraki hikaye daha da çılgın olacak. Beklemede kal.